Arkadaşlar şimdi size bir tane yeni video izleteceğim. Yani yeni yıl vardı ya önceden kutlamada. Kavga çıkmış abi. Bakın yeni yılda kavga. Arkadaşlar ne demişler? Olur böyle vakalar. Türk polisi yakalar. Bakın Tebu abi. O gece elinde içki vardı. Yanımızdan geçti. Tebu. Tokmoğlu'ndan. Ama arkadaşlar bunlara dikkat edin. Demiştim. Olur böyle vakalar, Türk polisi yakalar. İsteyelim.
Kırklarelinde yeni yıl kutlamalarının ardından iki grup arasında çıkan kavgaya ilişkin iki kişi gözaltına alındı. Özgürlük ve Demokrasi Meydanı'ndaki yeni yıl kutlamalarının ardından iki grup arasında henüz bilinmeyen nedenle kavga çıktı. Kavga polis ekiplerinin müdahalesiyle ayrıldı. Olayla ilgili iki şüpheli gözaltına alındı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, polis yakalıyor tabi böyle. Dikkat edin. Vallahi hemen hapishaneye girersiniz. Allah korusun. Neyse, like yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz.